Sadece kendi parmağınla açılan. Parmak izini okutacaksın ve hadi deneyelim. Hop. <laughs> Bakalım şimdi. Sadece benim parmak izimle. Evet, şimdi arkadaşlar bir kablomuz çıkıyor. Bir de parmak izi olan. Ha, parmak izi okuturken böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Onu yapmak gerekiyormuş sanırım. Yapıyorum. Parmak izi okutma gibi yapıyoruz. Parmağımı tamamlıyor şu an.
Two hours later.
Yani şöyle ki e, ben bu arada hani denedim, olmadı ama kamera arkasında başka birinin parmağını okuttuk, oldu. Şimdi de onun parmağını resetleyemiyoruz kendi parmağımızı e, tanıtmak için. Yani böyle e, alınır mı? Ne diyorsun? Bence gereksiz. İddiamız doğru değil. O yüzden yıkıl. <laughs>